Sevgili Başak ve yükselen Başak burçları. Ne yoruldunuz ama iki bin yirmi beşte değil mi? Tutulmalar, güney ay düğümü, zorlu Merkür retroları derken gerçekten çok büyüdünüz. Yani büyümenin adı buysa büyüdünüz. Ama bir şekilde de destek gördünüz ya. Hani on birinci evinizde Jüpiter vardı. Bir şekilde desteklerini de gördünüz. Görmeye de devam edeceksiniz. Ee, burada Jüpiter, e, on birinci evinizde böyle umut ettiğiniz, hayal ettiğiniz şeylere gitmeniz için önünüzdeki taşları temizledi diye, e, aslında, e, hayatınızda devam etmelisiniz. Çünkü Satürn artık yedinci evinizden çıkıyor. Ay düğümleri bir yedi aksınızdan çıkıyor. Daha ne istersiniz? Tabii ki Satürn yedinci evinizden çıkarken burada size bir ödül veriyor olacak ve ödül bırakıyor olacak. Ama şunu söylemek isterim. sekizinci evinizde Şubat ayında Satürn ve Neptün kavuşuyor olacak ve diyor ki size, e, belki bir evlilikle ilgili, belki bir ortak kazanımlarla ilgili konularda, durumlarda bir değişim, sıkıntı, belki bir ortaklığı bitireceksiniz, belki bir evliliği bitireceksiniz, belki burada, e, ne bileyim bir sistemi değiştireceksiniz ve bu sistemden doğan alacak verecek durumları varsa buraya çok dikkat etmelisiniz diyor. E, ilk başta böyle krizli giriyorsunuz tabii ki ama dediğim gibi tutulmalar var. Hemen işte, e, zaten Şubat ayında bir tutulma deneyimleyeceksiniz. Sonrasında Ağustos ayında bir tutulma deneyimleyeceksiniz. Bu tutulmalar sizi aslında tamamen yeni düzene hazırlamak, iki bin yirmi altıda işte bütün zorlukların üstesinden geldiğiniz için size ödül niteliğinde olacak. Şimdi eğer bir Başak Burcu olsaydınız ve benim bir danışanım olsaydınız ben size ne derdim? Derdim ki mutlaka bir eğitim alın. Bilinçaltınızı temizleyin.